Merhabalar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ismini bilmediğim oyunu oynuyoruz. Ama bu sefer pek bir yer oynayacağız. Ama öncelikle başlamadan önce silah deneyeceğiz. Birkaç silah denedikten sonra savaşa gireceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video başlamadan önce kanala abone olup videoya like etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi bakın böyle bir şeyler varmış. Şimdi silah deneyeceğim. Ya hangi silah deneyelim? Şu silahı deneyeceğim bakalım. Bu silah neymiş? Deneyelim. Kanala abone olup videoya like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle devam edersek yakında kanalımı büyüteceğim. Bak. Nasıl bir sıralama bu? 15-15 vuruyor. Lan güzel silah ya yine. Ben sevdim bu silahı. Çok güzelmiş ya bu silah. Şu balonu vuralım. Yüksel. Ah işte. Bir tane daha mı çıkacaksın? Ne olacak? Şimdi burada bir yerde bir tane daha oluşması lazım. Daha İşte. Çok kolay. Tamam, yükseldiği zaman pıt. Ay. Aldım bunu da. Neyse biraz da şu zombilere vuralım. Aslında bunların zombiyle alakası yok ki. Ha bunlar elinde tabanca olsa ne olacak arkadaşlar? Kafalarına bir satım. Aa bitti. Ama şöyle. Tamam bitti. Bak bunda iki mermi sıkıyor bir bastığım zaman bak. Bak gördünüz mü? İki mermi sıktı. Ha, bir mermi sıktı bakın. Mermi kısmına iyi bakın. Bak iki sıktı. 37 de 35'e düştü. 33 burada da 2 sıksın. Bir tane daha. Ay bir burada iki, orada iki sıksaydı.
Şu mermisini bitirelim. Ve şimdi başka bir silah deneyelim. Şöyle çıkalım. Her silah değiştirelim. Bu silah seçiyor. Bu ne lan, böyle silah mı olmuş? Neyse arkadaşlar, ben silah deneyeceğim sizin önünüze. Siz de arkadaşlar, ha bir de size şey göstereceğim. Brawl Stars'ın ilk sürümün, oha, 6000 vuruyor lan. Kafadan 6000. Bakın. Lan dur dur dipten. Şuna bak. Of baby. 6000 mi yazıyordu arkadaşlar, siz gördünüz mü orada? İlk başta. Lan bunun çok az mermisi var ama çok pis vuruyor. Ama ben bunu çok sevdim var ya, bu silahı ben alırım. Ama silah. Şu mermileri biraz toplayalım. Mermimiz çok az. Değiştir, değiştir, değiştir. 39. Vay, pompalı gibi sıkmaya başlıyor. Ben zıplarken niye değişik sıkıyor? Zıpladıktan sonra sıkarsan değişik sıkıyor. Pompalı gibi sıkıyor. Ya bunlar çok kolay. Bu silahlar çok kolay oluyor arkadaşlar. Neyse şu mermiyi de bitirelim. Şu geri kalan mermiyi bitti. Son 3. Herkese bir tek atalım. Son bir mermimi de şu balona kullanacağım. Bakalım vurabileceğim mi? Vurur muyum? Vurdum. <laughs> Zaten üstüme geliyordu. Şunu da vurayım da çıkacağım. Balonun içine girdim. Ben kağıt balon, ben seni vururum. Neyse şimdi başka bir silah deneyelim. Nasıl bir silah deneyelim arkadaşlar? Silahın güç ya da denemeyelim. Çıkalım buradan. Biz karakterimizi bir değiştirelim arkadaşlar. Şimdi bizim karakterimiz buymuş. Skin de diyelim. Ha, bak bu işte. Benim karakterim bu olacak. Bak gözleri kapat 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 bütün gözleri. Giydim. Şimdi ben elimdeki tuttuğum silahı değiştirmem lazım. Nasıl değiştiriyoruz? Şimdi nasıl değiştiriyoruz? Ha, elimdeki tuttuğum silah nasıl değiştirebilirim? Şu tabanca olsun. Elimdeki tuttuğum silah.
Lan niye bomba tutuyor hala? Neyse girelim. Arkadaşlar ben yeni mod açtım. Bakın gördüğünüz gibi. 8 seviye oldum. Mod zaten 8 seviyede açılıyordu. Neyse ben deneyelim. Ben hiç denememiştim. Deneyelim bakalım. Bu ne lan? Nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Ya arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim demiştim de arkadaşlar, o göstereceğim şey de arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum. Ben söyledim diye hatırlıyorum. Siz söyledim mi acaba? Neyse dediğim şey arkadaşlar yani Brawl Stars'tı. Yani Brawl Stars'tı da normal Brawl Stars değildi. Normal Brawl Stars değildi yani. Yani nasıl anlatayım? Brawl Stars'ın ilk çıkan sürümü arkadaşlar. Yani şey sürümü var ya arkadaşlar. Birinci sürüm yani 21 karakter falan var. Ha işte o sezon, anladıysanız ben anladım. Anladıysanız arkadaşlar yorumlara yazın. Onu indirdim. Onu gösterecektim de göstermeyeceğim. Ben onu Brawl Stars videosunda Brawl Stars oynarken gösteririm. Çünkü videom kaynamasın şimdi. Lan oğlum bu ne? 5 dakika. Neymiş? One Zupra. Bu ne diyor? Varten. Bu ne dediğini anlamadım. Elimde silah tutuyorum da. Niye tuttuğumu da anlamıyorum. Lan o ne? Ha, sanırım biz ebe olduk. Biz ebe olduk arkadaşlar. Öyle oldu büyük ihtimal. Bu odan dışında ebe diğerleri saklanıyor. Biz de onları yakalayacağız şimdi. Wow, 400, 320, 160. Silah seviyorum. Ya ben elimde bu silah tutacağım yine. TNT'ler şuradan bir çıkamıyorum. Zıplayamıyorum çünkü tepem dolu. Ya bu nasıl bir şeydir be? Böyle mod olmaz olsun. Ben çıkıyorum ya. Okey. Çünkü arkadaşlar bu nasıl bir mod? Açılmıyor. Lan reklam çıktı, reklam gidelim. Reklam atlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi o mod oynamayacağız. Biz klasik. Bekle. Klasik mesela 60 adam öldür. Bayrak kapmaca varmış. Biz bu modu oynayalım yine. En klasiği. Modu oynayalım. Devam edelim. Neymiş? Ne oluyor? Ben okuyamıyorum, ben İngilizceyi bilmiyorum ya.
Hepinizi yeneceğim şu an, geliyorum. Şuradalar. Herkes burada doğdu şu an. Adam sen bana bakana kadar ben seni öldürürdüm. Anam. Ben dur. Silahımı değiştireceğim. Şöyle gitmem lazım. Bak, bak, bak. Beni arıyor. Böyle geçelim. Daldım. Zıplayamam. Zıplama tuşu nerede? Almışlar onu. Lan bismillah, herkes buradaymış. 50 canım kaldı. Beni vurmayın, bana vurmayın, bana öldüm ya. Bana vurmayın diyorum. Adamlar yerlerinden ayrılmıyor. Adamlar nasıl 12 oldular? Onu anlamadım ben. Adamlar yerlerinden ayrılmadan 12 oldular hemen. Zıpla. Lan adamların hepsi bir yerde toplanıyorlar. Bunlar takım sanırım. 2 kill aldım lan. Yok, 1 kill almışım. Ah be. Ya ben bunu gördüm ama ekran çeviremedim. Ekran çevirecektim de oraya baktığım için unuttum. Yani unutmak demeyelim de. Aldım. Beni kesen adam kestim. Şuradan geçelim yine. Birini daha kestim. Şöyle seni de aldım. Birisi daha var, onu da keselim. Onu da öldürmüşler diyecektim. Öldürmüşler. Şöyle elimize şu silahı ver. Adamın içine girdim. Adam birini daha kestim. Of, hiç ölmeden herkesi kesiyorum. Hiç hasar bile almadım ya. İnsan bir hasar alır öyle keser ama benim tarzım değişik. Hiç hasar almıyorum. Lan adamlar bizi nasıl geçiyor? Lan benim elemanlar niye ölüyorsunuz ya? Benim elemanlar ölmeyin. Lan buradakini öldürmüşler. Oyun kasıyor. Ölüyorum. Öldüm ya. Nasıl öldüm? Öf be, keşke ölmeseydim. Ben ne taraf giriş çıkış. Biri bana sıktı. Hangi şerefsiz sıktı lan? Gelin lan. Vay sen kimsin lan? Adam kafasını bile çevirmeden geliyorum.
Beni kestiğim adam yine. Ama hepinizi alacağım. Ama el olması gitti. Beni sen mi keseceksin kardeşim? Yani ben öyle kolay kolay ölmem. Bunu belirteyim. Aa, öldüm lan. Çaktırmayın, ben kendimi güçlü göstermek istiyorum. Korksunlar diye öyle diyorum. Şşt, ben hiç ölmem lan. Hanginiz öldürdü? Ben ilk seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Neredesin? Aha, oradalarmış. Ha, beni öldüren orada değil. El bombası. Yukarıdan beni kessen. Ah be. Nasıl kesti lan beni oradan? Canım masumken beni nasıl kestin ya? Lan şuradan bir dönmem lazım ya. Her zaman kafam açıyor şurada ben. Neredesiniz lan? Aa, bu kim lan? Benim karakterim aynı. Beni kesen beni hep kesiyor. Yenileceğiz. Nasıl biz 31, 60, 53? Ya biz daha çok adam kestik. Ne? Sana sıkarım ben. Hala bir şey yapıyor bu. Blok kesmeye çalışıyor. Ya Allah Allah. Öf, uçacağım ne? Geliyorum. Birbirinizin önüne geçin. Ve kazandılar ya. Lan ne kazanmışız? Nasıl kazandık lan? Ha, biz yeniyormuşuz, yeniliyormuşuz. Ben ters olmuşum. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce bir şey daha yapacağım. Ne yapalım? Bunlar falan kilitli. Dedim arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ın ilk sürümüne bakacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Yani oynamayacağız. Hiç bir el falan girmeyeceğiz. Onu sadece Brawl Stars videosunu yapacağım. Neyse ben oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar oyuna girince yanlışlıkla play'e bastım. Play tuşuna bastığım için bir el oynamak zorundayız. Oynayalım. Oho, başlayana kadar. İnternet mi gitti? Bir şey oldu, hata verdi sana. Exit dediğim için mi oldu?
Lan bak grafiğe, ekrana bak. Adam Dynamite almış. Ben daha Nita'yı almadım arkadaşlar. Light. Dynamite beni mi keseceksin? Lan internetim çok yavaş. İnternet gitmiş arkadaşlar ya. Bakacaktık, niye savaşa girdim? Eksi de yemem ki, 6 kupam var. Nişan niye alıyorsun Frank? Aa, 7 elmas yapmışlar. 8 oldu. 6 tanesi Frank'da. Pemingi kesecektik. Yeniyoruz. Şu Pem'in taretini de kırayım. İnsanlık hali. Vur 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 vur, kaç. Kaç kaç, ölecek. Ölecek. Dynamite kalır. <gasps> Öldüm ya. Lan oğlum Doğan dalsın ya. Şöyle vur vur. Vur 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 vur. Ha, yeniyoruz şöyle. Oo, bütün elmaslar bana kaldı böyle. İnternetim çekmiyor. Ola Dynamite ne oldu lan? Dynamite oradan uçtu. Vermez. Vermeyiz bizim Shelly. Vermez, kaptırtmaz. Çekin ulti, çekin ulti, ben öldüm. Pem kesti ama benim internetim çekmiyor. İnternetim çekmiyor. Gidemiyorum, yürüyemiyorum. İnternetim çekmiyor. İnternetim çekse iyi olurdu. İnternet çekmiyor. Aa, saldıracağım. Şu Pem nerede Pem? Ya öyle düşmanlar ya. Ya ben niye oynadım? Niye kaybediyorum ya? Çok zor arkadaşlar. Ben hiç kazanamamış bile var. Oha, kaç kupasınız lan siz? Frank'e bak. O kadar 3000 kupa olmuş lan. Anahtar falan verdi. Gördüğünüz gibi bakın şimdi bakalım. Aa, ben daha çok az kupayım. Bakın. Bak arkadaşlar, size karakterleri göstereyim. E Primo, Erdo Primo, R Primo, Erdo. Tamam, bakın size bir de şunu göstereyim. Normalde arkadaşlar şey yok. Bilet falan yok. Ha, bunda bilet var biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur çünkü biraz daha ilk çıktığında bilet vardı. Mod falan böyleymiş. Yani biraz değişikmiş. Bakın şöyle getirdik. Nita şu an D kupandan çık. Nita hareket ediyor. Bak karakterlerden en değişik hangisi şu an? Bende bir tane varmış. Brock. Bazı karakterler de konuşmuyor arkadaşlar. Bak mesela. Bu konuştu.
Ne yapıyor lan bu elinde? İyi. Bak, girdiğin zaman direkt konuşuyor. Evet, güzel konuşuyor. Şu Dynamite'ı da alalım. Bak bu da konuşuyor. Bak konuşmuyor. Konuşuyor, bu da konuşuyor. Bu da konuşuyor. Buradan konuşmuyor bazı karakterler arkadaşlar. Yani oyun kalitesiz arkadaşlar. Yeni çıktı oyun. Şimdi burada çıktığı zaman arkadaşlar, daha bu oyun çıktığı zaman yıl 2017 arkadaşlar. Yani grafikler falan kötü. 2017'de ilk güncellemesi geldiği zaman arkadaşlar, ilk güncelleme ya da ikinci güncellemede böyle değişiklikler geldi arkadaşlar. İlk 21 tane karakter oyuna eklendi. Ama Crow yoktu diye biliyorum ben. Crow'la Spike ya da Crow yoktu diye biliyorum. İlk çıktığında. Brawl Stars yan değil de dik tutuluyordu arkadaşlar. Yani ilk güncelleme gelmeden önce öyleydi. Güncelleme geldikten sonra arkadaşlar değiştirdiler. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Bakın oyun böyle işte arkadaşlar. Şu an çok değişik karakterler arı. Bir de arkadaşlar yıldız gücü var ama aksesuar yok. Bakın mesela yıldız gücü. Dynamite'ın bir tane yıldız gücü var. Bütün karakterlerin bir yıldız gücü var. Bakın şimdi. Neymiş Dynamite kendini zıplatır diyor. İngilizce okuyamıyorum ben. Kendisini zıplatır diyor arkadaşlar. Yani atınca bombayı, bomba zaten normal şeyi. Light bu ne? Bu ne? Ha, botlarla girdik iyi. Lan şu düğmeler büyümüyor mu ya? Çık git. Ayarlar diyelim. Düğme büyümüyor mu ya? Arkadaşlar çok istiyorsanız bu oyunun nasıl indirildiğini de göstereceğim. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kanala abone olup videoya like etmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoya like at arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.